Merhaba, bu videoda sizlere bir mobilyanın, bu bir elbise dolabı olabilir, bir mutfak dolabı olabilir, kapak menteşesinin nasıl değiştirileceğini göstereceğim. Benim iki tane elbise dolabım var. Bir dolabımın kapakları düzgün çalışıyor, bir dolabımın kapakları istediğim gibi çalışmıyor. Bir dolabın kapağı nasıl çalışmalıdır size onu göstereyim. Bakın dolabın kapağını açtık. Belli bir açıdan sonra bu şekilde otomatik olarak kapanıyor olması lazım. Yani dolabın kapağının tam olarak kapanmasına beş on santimetre kala fark edilebilir bir yay gücünün hissedilir olması gerekiyor. Bu çekme gücünü sağlayan mekanizma ise bakın buralarda bir, iki, üç tane menteşe mekanizması var ve bu menteşe mekanizmalarının içerisinde yaylar var. Bu yaylar sayesinde kapak otomatik olarak kapanıyor. Nasıl olmaması gerektiğini de size göstereyim. Bakın bu dolabımın kapağından da memnun olmadığım için biraz sonra menteşelerini değiştireceğim. Bakın. Yani yine kendiliğinden çok hafif kapanıyor gibi ama bakın fazla bir çekme gücü yok. Dolayısıyla ben bu iki menteşenin ya ikisinin ya da bir tanesinin bozuk olduğunu düşünüyorum. Şimdi dolabın kapağını sökeceğim. Daha sonra menteşelerini kontrol edeceğim. Şimdi söküm aşamasına geçelim. Söküm işlemi için bu şekilde kabaca bir yıldız tornavida kullanacağım. Bakın menteşenin size bakan yüzeyinde iki adet vida var. Birisi sabitleme vidası, diğeri ayar vidası. Şimdi şu vidayı gevşeteceğim. Evet, gevşettim. Tamamen çıkarmanıza gerek yok. Şimdi yukarıdan da yine menteşenin aynı vidasını gevşetiyorum. Daha sonra bakın şuradaki boşluğa bakın. Size daha güzel anlatabilmek için şu vidayı çıkarmak istiyorum. Bakın şimdi bu, bu vidayı burada duruyormuş gibi hayal edin. Bakın şu boşluğun bir kısmında dairesel bir daha geniş bir boşluk var. Yani bu vida buradayken eğer bunu çıkaracaksanız kapağı biraz dışarı çektikten sonra bakın şu şekilde vidanın başını bu dairesel boşluktan kurtararak çıkarıyorsunuz. Aynı işlemi yukarıda da yapıyorsunuz. Evet. Şu an yukarıyı da kurtardım. Bakın bu şekilde bu şekilde çıkarıyorsunuz. Çok kolay. Yalnız bu işlemi tek başınıza yapmayın. Muhakkak yanınızda yetişkin birisi olsun. Bazı dolapların kapakları büyük olduğu için ağır olabiliyor. Dolayısıyla tek başınıza söküp tek başınıza kapağı çıkarmayın. Biriniz vidalarını söküp diğeriniz kapağı tutarsa daha güvenli ve daha kolay yapmış olursunuz. Şimdi menteşeleri kontrol edelim. Bu kapağın iki adet menteşesi var. Şimdi üstteki menteşeyi kontrol ediyorum.
Evet, gördüğünüz gibi bakın yayı gayet düzgün çalışmakta. Bir de aşağıdaki menteşeyi kontrol edelim. Bakın bu menteşenin yayı bozulduğu için kapağı yalnızca bir tane menteşe yönetiyor. Yani bu menteşenin kapağın kapanmasına bir yardımı bulunmamakta. Sadece kapağı tutma görevini üstlenmekte. Şimdi menteşenin kapak üzerindeki parçasını sökeceğim. Bunun için yine az önce kullandığım tornavidanın aynısını kullanacağım. Bakın şurada iki tane yıldız vida var. Bunları söküyoruz. Daha sonra hafif esneme hareketiyle bu parçayı dışarı alıyoruz. Bakın bu bozuk olan eskisi. Bu da yeni olan. Yani yüzde doksan dokuz aynı ölçülerde. Siz bunu satın alırken bence bunu söküp karşılaştırarak satın almanızda fayda var. Yenisi de şöyle çalışıyor, onu da size göstereyim. Bakın belli bir açıdan sonra çok kuvvetle bastırıyor. Şimdi yeni menteşeyi yerine yerleştireceğim. Yerine yerleştirmeden önce size bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Şimdi bu sunta olduğu için bakın sıkıştırılmış ahşap parçalarının bir araya gelmesinden oluşuyor. Yani seksenlerdeki doksanlardaki birinci sınıf ahşap bir malzeme olmadığı için bu vida delikleri şu an zayıfladı. İçerisine bildiğimiz bir diş kürdanını sokarak, hatta şöyle sivri ucunda sokmayın. Kırdıktan sonra kalın kısmını sokun. Bu şekilde sokup kırarsanız delik daha kuvvetli olacaktır. Ya da vidalayacağımız vida daha sağlam tutacaktır. Bu şekilde ayarladıktan sonra yeni menteşeyi yerine oturtuyorum. Şu menteşe kenarının kapak kenarıyla olan paralelliğini kontrol ederek sıkmanızda yarar var. Eski vidasını tekrar kullanacağım. Bu şekilde. Evet, çok sağlam oldu. Şimdi dolap üzerindeki parçayı söküp değiştireceğim. Evet, dolap üzerindeki parçayı söküyorum. Şu iki vidayı sökmeniz yeterli olacaktır.
Evet, eski parçayı söküyorum. Bu menteşeler böyle takım satılır. Yani yalnızca kapak üzerindeki parçayı değiştirip dolap üzerindeki parçayı değiştirmemezlik yapmayın. Onlar büyük bir ihtimal birbirine uymazlar. Eğer farklı zamanların ya da farklı markaların üretimi ise. Ben yeni aldığım menteşe takımının parçasını takıyorum. Yine deliğe bir kürdan sokup kırıyorum. Evet, bu şekilde olması gerektiği gibi takıyorum. Şimdi bakın, bu parçanın üreticisi ve diğer marka menteşe parçalarında da aynı şeyi görüyorum. Örneğin bakın, eskisinde de aynısı var. Yani bu vida deliği tam vidanın gireceği gibi dairesel oluşturulmamış, biraz elips şeklinde oluşturulmuş. Yani şöyle bir iki üç milimetre hareket imkanı sağlasın diye. Bakın bu şekilde. Şimdi bu hareket dolabın kapağı üzerindeki parçada mümkün olmayacağı için, yani bu parça dolap üzerine az önce taktığım parçaya uyacak. Onun hizasına uyacağı için bunu sıkmıyorum. Dolabın kapağını taktıktan sonra bunu sıkacağım. Çünkü bu parçanın kapak üzerindeki parçaya uymasını istiyorum. Öyle olması gerekiyor. Evet, şimdi kamerayı biraz geri açıya alacağım. Kaydı kesmeden canlı canlı göstermek istiyorum size. Evet, umarım net görüyorsunuzdur. Şimdi dolabın kapağını alttan ve üstten takacağım. Üst kısmını taktım. Şu an ben tek başıma taktığım için çok zorlanıyorum. Siz zorlanmayın. İki kişi yapın bu işi. Şu an dolabın kapağını taktım ve bakın şu parça şu parçanın hizasına uydu. Şimdi az önce taktığım parçayı sabitliyorum. Biraz kamera sallanıyor. Hiç sevmediğim bir şey. Kusura bakmayın. Evet, daha sonra şunu biraz sıkacağım. Bu dolap kapağı nasıl ayarlanırla ilgili bir video çekeceğim. Şimdi bunun nasıl ayarlanacağını o videoda anlatmak istiyorum. Dolayısıyla bu videoda sadece menteşe değişimini göstereceğim. Evet, menteşeleri bu şekilde değiştirmiş olduk. Evet, menteşeleri değiştirdim. Bu şekilde basit bir yıldız tornavida kullanarak eski menteşenizi söküp mobilya aksesuarcılarına gidip aynı menteşeden satın alıp kendiniz bu şekilde değiştirebilirsiniz. Şimdi size kapağın nasıl kapandığını göstermek istiyorum. Acaba bir değişiklik oldu mu, olmadı mı ona bakalım. Evet, bakın.
Bu şekilde. Şimdi iki menteşe de çekme görevini gördüğü için dolabın kapağı ilk haline göre daha kuvvetli kapanıyor. Evet, istediğim buydu. Evet, gördüğünüz gibi bir elbise dolabının kapak menteşesini değiştirdim. Siz de kolaylıkla mutfak dolabınızın, elbise dolabınızın ya da herhangi bir dolabın kapağında buna benzer bir mekanik menteşe sistemi varsa kolaylıkla değiştirip eşyanızı daha sağlam bir hale getirebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenerek ve kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir başka videoda buluşmak dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.